Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere YouTube'dan izlenme kasmak isteyenlere özel bir video olduğunu en başta hatırlatmak istiyorum. Bu videomuz arkadaşlar çok güzel bir video olacağını emin olun. Neden çok emin konuşuyorum? Şimdi diyeceksiniz niye bu kadar eminsin, ya olmazsa ya eğer silinirse diye. Şöyle söyleyeyim, kendim yaptığım için tavsiye ediyorum arkadaşlar. Google Chrome'a veya Play Store'a vidoix yazdığınızda karşınıza çıkan bir site var. Eğer Google'dan yazıyorsanız. Hemen basıyoruz VideoX'imize. Bu uygulama ne işe yarıyor arkadaşlar? Karşılıklı bir izlenme sitesi. Bunu da hemen söylemiş olalım. Karşılıklı birbirinizi izleyerek coin kazanıyorsunuz, yani para diyelim artık. Para kazanıyorsunuz. Ama bu başka bir para. Bu ne parası? Hemen onu da söyleyelim. Siz izlediğiniz takdirde karşı taraftan bir para eksiliyor. Bu da oyun parası diye düşünebiliriz. İşte görmüş olduğunuz gibi kayıt oluyorsunuz, video yüklüyorsunuz, video izliyorsunuz, kazanmaya başlıyorsunuz gibisinden. Coin hesabı giriş yap diyorum. Hesabıma giriş yapayım arkadaşlar ve burada bekleyeceğim sizleri. Evet arkadaşlar, sitemize girdik. Şu an görmüş olduğunuz gibi -8 coin'im var. Hemen şuradan sağ alttan videolarıma basıyorum. Arkadaşlar gelecek olan bir video var alttan. YouTube kanalı açarsak ne tür açmalıyız? Toplam 148 tıklanmış. Bugün hiç tıklanmamış, 0. Toplam izlenme süresi saniye olarak 9780 saniye izlenmiş ve saniye başında benden bir kredi alıyor. Şu anda durumu aktif ve düzenleyebiliyorum. Şu an bu kredi olayı ne işe yarıyor? Hemen söyleyeyim sizlere. Sesini hemen bir kredi sıra var. Krediye göre sıraladığınızda karşınızda görmüş olduğunuz gibi X3. Bu ne işe yarıyor? Hemen şöyle aşağıya gelelim. Bir kredi yapar. Bu arkadaşımız 3 kredi yapmış. Daha avantajlı. 60 saniye izleyeceğiz. 180 kredimizi alacağız. 62 kredi olacak arkadaşlar. Şu anda galiba sistemlerden dolayı video takılarak gidiyor. Ve video takıldığından ötürü altta gözükmüyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir kredi 61 kredi kadar destekliyor bu video.
Şu an bug'a girdi, evet. Ana sayfaya tekrar basıyorum arkadaşlar. Düzenlemek adına. Ondan sonra krediye göre diyorum. Sonra bekliyorum birazcık. Aşağıya bütün videolar gelecek. Sonra azıcık aşağı iniyorum. Basıyorum videonun üstüne. Biraz video açılama diyor. Birazcık daha bekliyorum. 76 yani 75 kredi alacağız. Bunu 3 ile çarparsak alacağımız kredi belli olur. Hemen size göstermek adına bir 15 saniyelik bir izlenme yapacağım. Şurada zaten belli oluyor. Her 15 saniyede bir yenilendi. Arkadaşlar bu arada yeni uygulama olduğu için çok sıkıntı. Bunu yapmak, evet, şu an bak bug'a girdi. Bunu hemen size Google'dan da göstereyim. Google'a giriyorsunuz. Dediğim gibi Play Store'a yeni çıktı. O yüzden çok sıkıntılar çekebilirsiniz. Google'a geliyoruz ve şuraya vidoix yazılımını da hemen altta var zaten. Vidoix. Şuraya vidoix yazıyorsunuz. Basıyorsunuz üstüne. Biraz bekliyorsunuz. En üstte çıkan yere basıyorsunuz. Biraz daha bekledikten sonra sağ üstte giriş yap var. Giriş yapımı da basacağız. Hemen şuraya basalım. Giriş yapa basıyorum. Bundan sonra hesabımızı giriyoruz. Ben burada hesabımı gireyim. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, hesabımıza girişimizi yaptık. Şu anda görmüş olduğunuz eksi 8 halen yazıyor Google Chrome'da. Bir aşağı iniyoruz. Bir daha başlatıyoruz buradan. Bakın az önce uygulamadaki değişen hiçbir şey yok. Aralarında bir saniye fark var. 15 saniye izledim. Geri geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi kredim 22 oldu. Bu krediyi de 1000 yapıp 1000 yaptıktan sonra şurada sağ altta şuradan video işlemleri, video ekle kısmından videonun Ayarlayabilir, saniyenizi ayarlayabilir. Eğer görüntülenme kasmak istiyorsanız mutlaka 61 saniye. Eğer sadece süre kasmak istiyorsanız burayı full yapmanızı rica ediyorum. O şekilde daha hızlı bir şekilde 4000 saat sınırını geçebilirsiniz. Bu videomda sizlere nasıl yapacağınızı anlattım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.